İtibaren yürürlüğe girecek olan yeni düzenlemeyle organ nakli olan tüm hastalara koşulsuz maluliyet hakkı tanındı. Yeni yönetmelikle kanser, kronik böbrek ve kalp hastalarıyla genetik hastalıkları olanlar, tüberküloz ve otizm tedavisi görenlerle astımlılar da malul sayılacak. Peki ayrıntılarda başka hangi konu başlıkları var? Ankara'ya döneceğiz şimdi. Petek Us'un konuğu SGK Başkanı Yadigar Gökalp İlhan olacak. Hangi başlıklar var başka Petek Us?
Evet Beyza Hakan, önemli bir konu sanıyorum, binlerce kişiyi ilgilendiren bir konu ve konuğumuz da SGK Başkanı Yadigar Gökalp İlhan. Aslında birinci ağızdan bunları dinleyeceğiz ama neredeyse 48 yıldır çok eski bir yönetmelik vardı. İşte SGK son düzenlemesiyle bu yönetmelikte değişikliğe gitti. Yeni kapsamını genişletici önemli kararlar aldı açıkçası. Ben hemen kendisine dönmek istiyorum. Hoş geldiniz Yadigar Hanım.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Önemli bir karar aslında, çok çok uzunca bir süredir üzerinde çalıştığını da biliyoruz. Üzerinde çalıştığını en azından Sosyal Güvenlik Kurumu'nun. Neden böyle bir kapsam genişlemesine gerek duyuldu? Öncelikle bununla başlasak diyorum ve sözü size bırakıyorum.
Tabii ki çok teşekkür ediyorum. Öncelikle ben izleyicilerimizin geçmiş bayramını kutlamak istiyorum. Ve aslında gerçekten çok önemli bir konu ve sizin de bahsettiğiniz gibi çok uzun yıllar geçmişi olan 1965 yılında yani eski SSK döneminde düzenlenen bir genelgeyle yürüttüğümüz iş ve işlemler vardı maluliyet aylıklarına ilişkin olarak. Ve burada çok önemli iki temel düzenleme yaptık. Bir tane daha detaylı bir düzenlememiz var bundan sonraki süreçte yine bu maluliyet konusuyla ilgili ama bu iki önemli düzenleme gerçekten vatandaşlarımız açısından çok önemli. Biz de hem ilgili bakanlıklarla hem de sivil toplum kuruluşlarıyla, tıpta uzmanlık dernekleriyle birlikte çalıştık ve çok önemli değişiklikleri gerçekleştirdik. Temel sebebi tabii ki hem çağın gereklerine uymuyor olması hem de tıbbi açıdan bakıldığında 1965 yılından bu yana hiçbir düzenlemenin yapılmamış olması ve bundan kaynaklanan bir takım mağduriyetler, vatandaşımızın yaşadığı bir takım sıkıntılar ve hem Sayın Başbakanımızın hem Sayın Bakanımızın talimatları doğrultusunda çok önemli bir çalışmayı gerçekleştirdik ve önemli değişiklikler bu yönetmelikte düzenlenmiş oldu.
O kadar uzun bir liste var ki aslında kapsamı oldukça genişletmişsiniz ama 1 Eylül'den itibaren sanıyorum yürürlüğe girecek bir yönetmelik bu.
Evet. Evet, evet.
Peki bu kapsama kimleri dahil ettiniz? Çünkü önümdeki listeye ben de bakıyorum. İşte böbrek nakli sonrası uygulanan kontrol muayeneleri kaldırılıyor. Tüm organ nakilleri bu kapsama dahil ediliyor.
Evet.
Kanser hastaları özellikle, otizm başta olmak üzere o kadar çok sıralamasına baktığımızda MS hastaları mesela, SARA hastaları da bunlardan birkaçı.
Evet. Evet.
Sizden en azından hangi hastalıkları biraz daha düzenlediğinizi ve bu kapsama aldığınızı öğrenebilir miyiz?
Evet. Şimdi biraz önce de bahsettiğim gibi hani tıbbi açıdan hiçbir düzenleme yapılmamıştı. Bir kere en önemli değişiklikler çok genel olarak ifade edilen yönetmelikte çok farklı hastalık gruplarını içeren ama çok genel bir cümle ifadeyle ve somut olarak kriterleri belli olmayan bir takım hususlar mevcuttu. Bir kere birçok hastalık için bunları ayrıştırdık öncelikli olarak ve kriterleri çok daha somut hale getirdik ve belli hastalıkların etkilerine bakarak da bir takım düzenlemeler yaptık ve vücut sağlığını bir bütün olarak ele alıp çok somut kriterler oluşturduk. Bunlardan sizin dediğiniz gibi çok fazla sayıda, ben önemlilerinden tabii yani bu kısa süre içerisinde bahsedebilirim.
Evet.
Mesela organ nakli olan hastalarda ki sadece böbrek ve karaciğer nakillerini kapsıyordu eski yönetmelik ve bir yıllık bir maluliyet hakkı vardı. Bu yeni düzenlemeyle biz diğer bazı organ nakillerini de buna ekledik. Örneğin kalp nakli, akciğer nakli ve bağırsak nakli olan hastalara da maluliyet hakkı getirildi. Ve tabii ki bu bir yıllık sürelerdeki kontroller de bir takım sıkıntılar oluşturuyordu vatandaşlarımız açısından. Ve bu kontrol muayenesine gerek kalmadan, yani artık kurul kararı sonucu ve sahip olduğu raporlarla birlikte ve tabii ki diğer sigortalılık şartlarını da karşılamak kaydıyla bu bir yıllık kontrol muayenelerine gerek kalmadan maluliyet hakkı getirilmiş oldu. Yani hem kapsam genişletildi hem de işlemler kolaylaştırılmış oldu. Bunun dışında kemik iliği nakli olan hastalara da aynı şekilde maluliyet hakkı getirildi. Ama kemik iliği naklinde o bir yıllık sürelerle kontroller devam edecek. Yani yılda bir tekrar bir değerlendirmeye tabi tutulacak.
Tabi olacak.
Eğer herhangi bir iyileşme olmamışsa yine maluliyet hakları, aylıkları devam edecek.
Devam edecek.
Bunun dışında mesela kronik böbrek rahatsızlığı olanlar vatandaşlarımızla ilgili ciddi sıkıntılar vardı. Bunlar için de maluliyet hakkı getirildi. Önceki düzenlemede eğer diyalize girmeye başlamışsa bu vatandaşlarımız malul olabiliyorlardı. Bu da bazen gereksiz yere, yani diyalize gerek olmadan sürdürebilecekken yaşamlarını bu hastalarımız sırf bu maluliyet aylığına hak kazanabilmek açısından buna başvurabiliyorlardı. Dolayısıyla bunun önüne geçmiş olduk. Diyalize girmeden de eğer bu son evresinde ise yine doktor raporları ile maluliyet hakkı kazanmış olacaklar. Yine çok çok yeni olan tabii ki yönetmelikte kanser hastaları, Bu ilk kez eklenmiş oldu. Çok iyi huylu olan tiroid kanserleri gibi ve işte cilt kanserlerinden böyle bir iki istisna dışında tüm kanser hastaları için 18 ay boyunca maluliyet hakkı getirildi. Bu da son derece önemli bir düzenleme çünkü tedavi süresince başka komplikasyonlar oluşabiliyor bu hastalarımız için. Dışarıdaki bir takım çevresel etkiler sebebiyle.
Mikrop olabiliyorlar. Evet.
Evet, bunu önlemek adına bu düzenleme getirildi. Yine tabii ki bu 18 ay sonunda değerlendirmeleri yapılacak ve eğer bu hakları devam etmesi gerekiyorsa devam edecek. Bunun dışında ayrıca bu kanserlere bağlı olarak gelişen bir takım komplikasyonlar olabiliyor. Bunlar da listeye eklendi. Yani ağır komplikasyon durumları oluşmuşsa kansere bağlı olarak bu vatandaşlarımıza da maluliyet hakkı getirilmiş oldu.
Hakkı tanındı. Lösemi de var.
Kan kanseri hastalarında evet, onlarda 24 ay süreli bir maluliyet hakkı getirildi.
Murat Bey.
Çünkü ortalama tedavi sürelerine bakıldı. Orada 18 ay değil 24 aylık bir süre öngörüldü.
Daha uzun bir süreye.
Daha uzun bir süre, evet, daha uzun bir süre. Bunun dışında örneğin genetik hastalıklar yine listeye eklendi. İşte sizin de bahsettiğiniz gibi otizm gibi, serebral palsi, Down sendrom gibi bunlar eklendi. Ve en önemli değişiklik burada bu tip hastalıklara sahip örneğin çocukları olan anne babalar hep çok büyük endişe içerisinde yaşamlarını sürdürüyorlardı. Hani bize bir şey olursa çocuğumuza kim bakacak gibi yoğun bir kaygı, evet, yoğun bir kaygı yaşıyorlardı.
En önemli sorulardan biri de aslında ben soracaktım tam.
Buradaki en önemli düzenleme de bu oldu. Bu hastalıklara bakıma muhtaç tanısı konabilecek. Yani tabii ki kurulca değerlendirilecek ama en azından böyle bir kriter oluşturulmuş oldu. Ve bu çocuklar yaşadıkları süre boyunca aylık alabilecekler. Dolayısıyla bu en radikal ve çok önemli bir kararlardan bir tanesi.
Kararlardan biri. Evet.
Bunun dışında mesela başkasının bakımına muhtaç, yatalak durumda, buna sık sık tanık oluyorduk. Yani
En fazla gelen şikayetlerden biri de bu sanıyorum.
evet, yani bizim de çok tabii rahatsız olduğumuz, hani herkesi vicdanen rahatsız eden bir durum. Yani yatalak, bakıma muhtaç ama bir türlü maluliyet aylığı bağlanamıyordu bu kişilere. Dolayısıyla çünkü neden? Mevcut yönetmelikte bunun oluşmuş kriterleri yoktu. Bunlar netleştirildi. Dolayısıyla bu kişiler de artık malul sayılabilecek. Yine daha önce kriterleri olmayan mesela Parkinson gibi, işte Alzheimer, demans, epilepsi gibi nörolojik hastalıklarında detaylı kriterleri oluşturuldu ve listeye dahil edildi. O kriterler ışığında kurulca değerlendirilebilecek. Bunun dışında tabii bir takım psikiyatrik hastalıklar sık görülen Psikiyatrik hastalıklarda içinde maluliyet kriterleri belirlenmiş oldu.
Astım var burada gördüğüm kadarıyla Yadigar Hanım. KOAH da var. Şeker hastalığına ilişkin düzenleme de var.
Evet, şeker hastalığına ilişkin şöyle bir durum vardı. Hiç değerlendirme kriteri yoktu. Yani şeker hastalığı sebebiyle zarar gören organlar üzerinden değerlendirme yapılıyordu eski yönetmelikte. Ama şimdi şeker hastalığı direkt bir kriter olarak alındı ve onunla ilişkili olarak malul sayılabilecek başvuran hastalarımız. Ama burada tabii şöyle bir şey var ve bunların çoğunluğu reddediliyordu tabii ki kurul tarafından bu kriterleri oluşmadığı için. Eğer şeker hastalığı sebebiyle en az 3 organında ya da daha fazla organında orta ve ileri düzeyde bir bozulma görülüyorsa, bir zarar görülmüş ise bu maluliyet için artık yeterli bir şey sayılacak, sebep sayılacak.
Zarar
Evet, bu da çok önemli bir yenilik. Bunun dışında yine ilk kez kalp hastalıkları, akciğer hastalıkları ve sindirim sistemi hastalıkları içinde, bunlar hiç yer almıyordu hastalık grubu olarak. Bunlar için de maluliyet kriterleri oluşturuldu, netleştirildi ve somutlaştırıldı diyebiliriz. Ama şöyle bir yanlış algıda oluşmaması için burada bir açıklama yapmakta fayda görüyorum. Hani bütün şeker hastaları sanki başvuracak ve bu maluliyet hakkını elde edilecekmiş gibi bir yanlış algı oluştu zannediyorum. Bu üç organ bozulumu oluşması için en az 15-20 yıllık şeker hastası olması gerekiyor hastaların. Dolayısıyla bunun oranı son derece düşük. Yani oransal olarak tüm şeker hastaları içerisinde %1'in altında. Yani şu anda bizim 5 milyon 200 bin şeker hastamız mevcut maalesef.
Oldukça yüksek rakam.
Evet, şimdi sigortalılık şartlarını eklediğinizde zaten bu oran düşüyor. Dolayısıyla tüm şeker hastalarını kapsayan bir durum olmadığını özellikle belirtmek istiyorum. Hani öyle bir beklenti oluşup ve beklenti sonucunda da tabii ki bir umutsuz bir durum oluşmasını istemiyoruz. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bunun dışında mesela yardımcı solunum cihazlarıyla yaşamını sürdüren vatandaşlarımız da muhtaç kabul edildiler. Dolayısıyla zaten direkt bakıma muhtaç kabul edildikleri için bu 10 yıllık yıl şartı aranmaksızın sadece 1800 gün prim ödeme gün sayısı olması yeterli olacak bu hastalarımız için de. Bu da son derece önemli bir düzenleme.
Bunun dışında bir de verem hastaları için, yani bulaşıcılığı yüksek olan, evet ve tedaviye dirençli olan bir hastalık durumunda da maluliyet hakkı getirildi.
Tüberküloz.
Hem kişinin kendi sağlığı açısından hem toplum sağlığı açısından ve bu da 2 yıl süreli bir maluliyet hakkı getirildi.
Burada ben hani dikkatimi çektiği için hemen sormak istiyorum. Travma sonrası özellikle günümüzün en önemli hastalıklarından biri. İşte stres bozukluğu, bununla birlikte oluşan nörolojik ya da psikiyatrik noktalardaki hastalar için de sanıyorum maluliyet kapsamına alındılar.
Evet. Hı hı. Evet.
Hani bu da hani önemli başlıklardan biri aslında.
Hı hı.
Bu şu mu demek oluyor?
Evet.
Hani akıl hastanelerinde yatan hastalar için de maluliyet durumu bu kapsama mı dahil edilmiş olacak?
Şimdi zaten bakıma muhtaçlık durumu hani orada çok önemli. Zaten %60 kazanma gücünü ve çalışma gücünü kaybetmiş olma şartı da var.
İş görememe.
Dolayısıyla zaten o grup içerisine giriliyorsa tabii onlar da maluliyet hakkını kazanmış oluyorlar.
Hı hı. Peki efendim, önemli bir ayrıntı da var. Aslında yasal düzenleme noktasında 3 Ağustos'ta resmi gazetede yayınlandı bu yönetmelik ama yürürlüğe gireceği tarihi daha önce de söylemiştik, 1 Eylül.
Hı hı. Evet. Evet.
Hani bu süre için başvuru belirli kriterler mutlaka aranacak ama siz de söylediniz.
Hı.
Hani 1 Eylül öncesi ve 1 Eylül sonrasında nasıl bir farklılık olacak? Yani şimdi mi başvurulması gerekiyor yoksa 1 Eylül'den sonra mı?
Şimdi 1 Eylül'e kadar zaten şu anda başvurmuş olanlar ve değerlendirmeye alınmış olanlar mevcut yönetmeliğe göre değerlendirilecek. 1 Eylül sonrasında başvuru yapmışlarsa yeni yönetmeliğe göre değerlendirecek başvurular. Ama diyelim ki reddedildi başvuruları, daha önce başvurdu ve reddedildi.
Daha önce başvurularda.
İtiraz hakkı var. Dolayısıyla itiraz ettikten sonra 1 Eylül'den sonra yeni yönetmeliğe göre değerlendirme yapılabilecek ve tekrar değerlendirecek başvuranların durumları.
Hı hı. Talepleri. Peki 5510 sayılı bu kanun malulük başvuruları dedik.
Evet.
Şu anda 114 bin, elimde de rakamlar var sizden aldığım, 624 kişi malul durumunda ve aylık 971 lira aylık alıyorlar, malul aylığı.
Evet. Evet. Hı hı.
Peki Sosyal Güvenlik Kurumu özellikle bu kapsam genişletmesinden sonra ne kadar daha bir artışın olmasını bekliyor ve bunun bir maliyeti var mı açıkçası?
Evet. Şimdi tabii ki vatandaş odaklı bir şekilde çalışmalarımızı yürütüyoruz ama bütün bu çalışmaları yaparken bütçe dengelerine de son derece önem gösteriyoruz. Bütçemizde de olumlu gelişmeler zaten söz konusu. Şimdi toplamda bizim emekli aylığı ödediğimiz 10 milyon 382 bin vatandaşımız var.
Hı hı.
Bunlar içerisinde şu anda mevcut 2012 yılı sonu rakamlarına göre 112.241 kişi malulen emekli.
Bizim yaptığımız hesaplamalara göre şu ana kadarki başvurular ve mevcut durumlar üzerinden toplam ödeme de 1 milyar TL. Yani bu 114 bin kişiye yıllık yaptığımız ödeme. Şimdi yeni düzenlemeyle 4250 sigortalının da, tabii ki bu yaklaşık rakam ama çok fazla değişmeyecektir. Bu malulen emekli grubuna ekleneceğini bekliyoruz.
Dahil olmaları.
Mali açıdan bakıldığında 40 milyon TL. Dolayısıyla bu da %0,05 gibi bir oran. Çok cüzi bir oran bu toplam oran içerisinde. Ama etkileyeceği hayatlara ve kişilere bakıldığında da çok önemli etkileri olacak, olumlu anlamda etkileri olacak bir düzenleme.
Çok teşekkür ederiz Yadigar Hanım, programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Beyza Hakan, evet, önemli bir konuya değindik bugün. Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanı Yadigar Gökalp İlhan'la. Açıkçası maluliyet konusundaki yönetmelik değişikliğiyle birlikte Yadigar Gökalp İlhan'ın da belirttiği gibi bir rakam var ki önemli bir rakam, 4250 bin kişinin daha kapsam genişletilmesinden sonra bu sisteme malulük aylığına hak kazanması ve bu kapsama dahil edilmesi söz konusu. Açıkçası önemli bir konuydu. Biz de burada kendisiyle paylaştık. Tekrar teşekkür ediyoruz ve sözü yeniden sana bırakıyoruz.
Birçok soru cevaplanmış oldu gerçekten. Teşekkürler Petek Uz. Sayın seyirciler, devam edelim şimdi.